Ne güzel görünüyor. Geçeyim. İlk yemeğimiz.
Ay evet.
Hanım. Aç mısın canım?
Sultanım. Vallahi aç değildim ama yemekleri görünce biraz acıktım gibi. Sen aç mısın?
Ben açım gibi gibi. Sen bugün...
Evet.
Neyse, olumsuz şeyler konuşmayacağım. Bu romantik yemek.
Yok, konuşabilirsin neden?
Bugün yeni gelen kızın yanında yani arkadaş kalalım falan.
Ben bakıyorum.
Bu düşünce nereden çıktı?
Bu düşünceyi sen yansıttırıyorsun bana. Sen söylememe sebep oluyorsun.
Nasıl yani?
Yani hareketlerinle, yapma dediğim hareketleri yapmanla, yani tamam art niyet yapmadığını biliyorum ama yapma dediğim hareketleri ısrarla her gün tekrarlıyorsun.
Bunu bilerek yapmadığımı iyi biliyorsun ama.
Bunu bilerek yapmadığını iyi biliyorum ama her gün yapman bunun can sıkıcı ve düzeltememen.
Her gün de yapmıyorum. Bunu istemsizce yapıyorum ama sen arkadaş kalalım ne alaka yani?
İşte istemsizce yapıyorsun ama yapıyorsun.
Ben senin o görüntün çıktıktan sonra bile sana demedim arkadaş kalalım, anladın mı?
Dilara, ben senin bir erkekle, tamam burada arkadaşın olabilir ama bir erkeğin bir erkekle temas etmeni istemiyorum. Çünkü sen benim istemsizce olmasın.
İstemsizce oluyor ama.
Bu zamana kadar bu şekilde alışmış olabilirsin ama bir erkeğe temas etme. Bir kadının bir erkeğe temas etmemesi gerekiyor. Sevdiği adamdan veya ilişkisinden başka.
Tam bilerek etmedim ama bilerek temas etmiyorum.
Tamam bilerek etmediğini biliyorum ama dikkat de etmiyorsun. Her gün yapıyorsun bunu. Anladın mı? Takıldığım nokta orada. Düzeltemiyorsun demek ki. Yani benim
Hayır, sanki çok büyük tepkiler veriyormuşum gibi davranıyorsun bana.
erkeklere temas etme dedikten o gün yine aynı gün yaklaşık 2-3 saat sonra temas ettin. Bugün Mert'e temas ettin. Yani her gün bir temas halindesin.
Mert'e temas et. Ben kimseyle şey yapamayacak mıyım? Selam veremeyecek miyim? Kendine gel ya.
Selam verebilirsin zaten. Selam veren verme diyen yok.
Benim Mert'le ne bir gibi sorunum olabilir ki? Ben bir tek Ozan, Rümeysa, Nihle, Oğuz. Tamam, ben bunlarla erkek olarak hiçbir şekilde temasta bulunmuyorum ama sen Mert'e de karışamazsın yani bana.
Bak.
Çocuk elini uzatmış, ne yapayım? Ne yapabilirim yani? Orada tabii ki de elini tutacağım. Tutacağım derken de direkt şöyle yaptım. Bir salise bile değil yani. Çok abartıyorsun, dikkat et. Asıl senin bu konularda kendine dikkat etmen gerekiyor.
Benim de huyum bu. Huyum kurusun.
Tamam, huyunu düzelteceksin. Ben sürekli kendimi Bu kıskançlık değil, bu başka bir şey.
Ben kıskanç bir adamım Dilara. Ben sevdiğimi paylaşamam.
Ne yapayım? Böyle tüm gün böyle durayım. Gelen giden hiç dokunma. Senin korkundan benimle gelip konuşmuyorlar bile.
Niye dokunma ihtiyacı hissedersin ki? Ben mesela...
Canım selamlaşmada, vedalaşmada ben tokalaşmayacak mıyım?
Hı hı.
Sen de tokalaşıyorsun.
Selamlaşmada vesaire yani tokalaşabilirsin. Tamam. Tokalaşabilirsin ama tokalaşma var, tokalaşma var. Bugün Mert'le tokalaştığın tokalaşma o tokalaşma değil.
Tamam.
Anladın mı? Elini tutuyorsun. Tutarsın, selam verirsin. Sen elini tutuyorsun, şöyle kavruyorsun. Ondan sonra çekiyorsun.
Şu an iftira atıyorsun.
Yani iftira mı atıyorum?
Çekiyorsun derken? Çekiyorsun derken?
Çekiyorsun değil. Yani farklı bir şekilde tuttun an. Ben orada o şekilde anladım.
Nasıl farklı? Mert'le nasıl farklı bir şekilde tutuşabilirim yani?
Ya bak konu Mert değil. Bu Mert olmaz, başka biri olur.
Tamam da normal. Sen gerçekten bugün kendinde değilsin. Ben bunu anladım.
Kendimde değil miyim? Benim kendimde olmamın sebebim sensin. Seni kıskanmaktan, seni düşünmekten kendimde olamıyorum.
Tam salak saçma şeyleri kıskanıyorsun. Yani evet.
Salak saçma.
Ya o selam, inanamıyorum şu an duyduklarıma. Ben o zaman yarın hiç kimseyle konuşmayacağım. Hatta buraya böyle bir şey, beyaz bir şey getireceğim.
İşte bu kadar da abartıyorsun.
Böyle asacağım, diyeceğim ki <laughs> selamlaşmak, vedalaşmak yasaktır. Bunu mu istiyorsun sen?
Niye abartıyorsun?
Sen abartıyorsun.
Her şeyi abartıyorsun.
Sen her şeyi abartıyorsun. <laughs> Ben Mert'le nasıl bir şekilde vedalaşmam nasıl farklı olabilir? Bunu nasıl farklı görüyorsun?
Neyse. Neyse tamam. Ben yanlış anlamış olabilirim. Konuyu kapatalım.
Yanlış anlamışsın.
Genel olarak temas ediyorsun bunu, şey yapma, inkar etme. Ya bu temas etmem benim hoşuma gitmiyor. En hoşuma gitmeyen hareketim bu. İlk başta bunu düzeltmen gerekiyor. İlk başta kafanda hep bu olsun. Bir erkeğe temas edersem, selamlaşma dışında bir erkeğe temas edersen aklına ben geleyim. Oğuzhan bunu üzülür de mesela. Anladın mı?
Tamam ama
Benim üzülmemi istemiyorsan yapma.
sen beni uyardıktan sonra bir şey yapmadım ama. Yapmaya devam etmedim. En son uyarışından bahsediyorum. Mert'i hiç bahsetmiyorum. Bir kere bu evde yanlış anlayabileceğin son insan Mert.
Bak konu Mert değil. Başkası olsa da hani kim olur? Onur olsa da aynı. Hani Mert, Mert, Mert diye bir şey yok. Ben Mert'i görmedim orada. Hani Mert bu bir şey olmaz falan demedim. Sonuçta bir erkek olarak gördüm onu. Mert benim kardeşim gibidir zaten. Onun öyle bir şey yapmayacağını zaten biliyorum. Öyle bir düşünceye sahip olmadığını zaten biliyorum. Konu zaten senin yaptığın davranışlar. Sen bunu Mert'e yapıyorsan başkasına da yapabilme potansiyeline sahipsindir demektir.
Ya çok kötü bir şey yapıyormuşum gibi niye konuşuyorsun böyle?
Kötü bir şey, çok kötü bir şey yapıyorsun demiyorum. Ben bunu istemiyorum. Bir erkeğe temas etmeni istemiyorum. Benden başka. Kötü bir şey.
Şimdi sana temasım farklı, diğer erkeklere temasım farklı.
Bak bu...
Sen bu iki şeyi ayırt edemiyorsun yani.
Ama bak lafını balla böldüm. Diğer erkeklere temasın farklı, sana farklı diyorsun ya. Sen temas ettiğin zaman diğer erkekler o şekilde anlamıyor.
Gizem'le.
Televizyonda Mert bir şey anlatıyor. Mert'e böylesin, bu şekildesin. Ya böylesin. Hani bacağına dokunacaksın, yine de dokunamadın, uzanamadın yani. Hani belki o zaman uzandın, Mert'e uzanamadın. Uzansaydın ona da dokunacaksın yani, anlatabiliyor muyum?
Dokunmak için dokunmuyorum. İstemsizce oluyor o hareket.
İşte bunu yapma. Bu benim sevmediğim bir şey.
Tam da yapmıyorum. Bir daha kime gülerken öyle temasta bulundum ben? Ay şaka gibisin.
Tamam.
Ne?
Yapmayacaksan sıkıntı yok zaten.
Ya <laughs> yapmıyorum zaten.
Tamam, sıkıntı yok yapmayacaksan.
Yapmıyorum ki.
Tamam. Tamam o zaman konu kapandı.
Bunu sen açıyorsun konuyu.
Tamam, kapandı konu.
Bir daha açma böyle konuları ya.
Eğer öyle bir şey yapmazsan asla bir daha açmam.
Aa, bak hala aynı şeyi söylüyor. Yapmıyorum, yapmıyorum zaten. Yapmıyorum.
Tamam. Açmam diyorum ben de yapmazsan. Ya.
Ye yemeğini o zaman hadi.
Sen niye yemiyorsun?
Yemiyorum, iştah mı bıraktın? Yemeyeceğim.
Tavuktan mı ye bari?
Yok, yemeyeceğim.
Seninle ilgili çok güzel hayallerim var biliyor musun?
Ya bu kadar lafı söyledin yani. Bunun üzerine bu güzel şeyler sağ ol ya.
Bir şey diyeceğim. Zaten seninle ilgili güzel şeyler %80, seninle ilgili %90 hatta seninle ilgili güzel şeyler düşünüyorum.
Hani
Sana sultanım diyorum mesela. Neden?
sultan olduğum için.
Seninle ilgili çünkü çok güzel hayallerim var. Ama sen
Hayalleri olan bir insan bugün burada arkadaş kalalım demez.
onu ciddi söylemedim biliyorsun.
Olsun.
Ciddi söylemedim.
Bunun şakasını yapmak bile çok kötü bence.
Ya zaten biz nasıl arkadaş kalabiliriz? Birbirimize karşı hislerimiz varken.
<laughs> Zaten kalamayız da söyleme böyle şeyler.
Ya tamam, orada şakasına söyledim.
Çok saçma çünkü.
Şakasına söyledim orada, tamam. Sıkıntı yok.
Çok güzel olmuşsun bugün.
Ya başka bir şey bulamadım bu.
Gerçekten şu an dikkatim sende, tamamen sende olduğu için hani insanlar vardı falan görüyordum ama şu an tamamen dikkatli baktım, o yüzden söyledim çok güzel olmuşsun diye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Benimle ilgili merak ettiğin şeyler var mı? Şu an benimle alakalı ne düşünüyorsun mesela? İlişki <laughs> alakalı.
Alakalı. Ha?
Benimle ilgili şu anda mesela ne düşünüyorsun?
Yani bu kıskançlık olayını birazcık abartmaman gerekiyor. Çünkü sen böyle yapa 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 ben her gün biraz daha biraz daha soğurum senden. Ben açık söyleyeyim sana.
Soğudun.
Yok soğumadım işte böyle yaparsan bir tık bir tık bir tık bir bakmışsın ben tamamen gitmişim. Ben bunu sana söyleyeyim. Çok yanlış.
Gider misin? Gerçekten.
Kısıtlamaya devam edersen giderim. Bunu bak sen gerçekten farkında değilsin ama yapıyorsun.
Eğer bir gün olur da gidersen kapı kapanır ve yolun açık olsun.
Ya öyle zaten yani.
Öyle.
Giden zaten gittiği yeri hazırlayıp gider.
Kişi kendinden bilir.
Yok ben ilerleyen zamanlarda ilerleyen...
Yani sen diyorsun ki burada ben eğer gidersem zaten benim gideceğim yer belli. O yüzden giderim diyorsun, öyle mi?
Yo elenebilirim. Ben dans etmeyeceğim. Sorunlarımı çözmedik.
Evet. Alışayım zaten, dans etmem beni.
Hadi gel edeyim. Edeceğim bu sefer. <laughs> Bak işte böyle olunca tamamen eriyorum.
Hı? Hmm. Eriyorsun. O zaman hep böyle olalım.
Ama o kıskançlığını da birazcık ayarlaman lazım.
Hı? Ya ben böyle büyüdüm. Ya böyle yaşadım.
Tamam bana fırsat ver ki seni değiştireyim yani. Ben zaten senin çok rahatsız olacağın hareketleri bile bile yapmıyorum.
Ya beni değiştireyim, ben bu yaştan sonra çok değişeceğimi sanmıyorum ya. Ama
Değişirsin. Daha 24 yaşındasın.
sanmıyorum. Nasıl değişeyim mesela? Ne yönde?
Biraz daha beni özgür. <laughs>
Daha mı entelektüel bir adam olmanı istiyorsun?
Evet.
Hı?
Biraz daha şey ol.
Ne olayım?
Sakin ol.
Seni her şeyden, herkesten kıskanan bir adam var karşında. Daha ne istiyorsun?
Tam bunun farkındayım zaten.
Seni her şeyden, herkesten fazla, herkesten
Sevemiyorum.
<laughs> şarkı girdi, sözümü unuttum ya.
<laughs> Dur üstümü düzelt. Hı. Benim ilk yemeğim seninle oluyor.
Benim de.
Evet. Aa, senin de mi?
Evet.
Yok.
Evet. Benim de ilk yemeğim seninle.
Ha, senin kırmızı odan ilk başkasıylaydı. Değil mi?
Kırmızı Adam zaten ilk başkasıyla, senin de başkasıylaydı.
Ha evet.
Evet, yemeği ilk defa yedik ama.
Evet, yemeği ilk defa yedik. Bizi izliyorlar mıdır acaba?
<laughs> Yormadan, sormadan seveceğim seni zaten. Varmadan buna varma müsaaden. Seni görmek istiyorum. Kilitlendin oraya kaldın.
Hmm, güzel ama. Senin kokun da her geçen gün güzel gelmeye başlıyor bana.
Neresi? Aa,
Evet.
sen de bana her gün, her geçen gün daha güzel gelmeye başlıyorsun.
Hı. Hmm.
Evet.
Of ya.
Yorulmadan. Ne oldu?
Aşık oluyorum dermişim.
Aşık olmazsın ya.
Ama yok yok yok.
O kadar kolay değildir o işler.
Kolay değil mi?
Aşk diye bir şey var mıdır sence?
Var.
Bence aşırı sevgi vardır aşk yerine.
Sen herkes sevebilirsin. Anneni de çok aşırı sevgili seviyorsun.
Annemi çok severim.
Hmm.
Anneme aşığım işte mesela. Aşk orada var. Ama aileden başka bir kadın, anneden başka bir kadına daha doğrusu aşk bence saçma.
Hmm.
Sevgi vardır, çok sevgi vardır, değer verme vardır, hoşlantı vardır. Ki bunların hepsi
Hmm.
sana karşı var.
Ya da oturalım. Çok dans ettik ya.
Hı? Oturalım.